Hepinize tekrardan yepyeni Brawl Stars videosu ile merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şu an ana hesabımdayım. Bugün Brawl Pass gelmiş arkadaşlar. Yeni Brawl Pass. Bugün onu alacağız. Bakın hemen gösterelim Brawl Pass'te. Star Park'a hoş geldiniz. üçüncü sezon olarak arkadaşlar. Böyle ilerliyoruz ve artık rozet paketi veriyormuş onuncu kademde arkadaşlar. Sonra ile daha iyi çok ilerlettik mi Quality veriyormuş. Ondan daha çok ilerlettik mi burada bir rozet paketi daha, bir tane de kötü quality veriyormuş. Bir de başta arkadaşlar Star, yani Poco Stars'ı veriyor. Bugün arkadaşlar yani Brawl Pass açılış yapacağız. Brawl Pass'i açacağız. Ve arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir de videoya like atarsanız çok sevinirim. Like, at like atmayı da unutmayın diyelim. Neyse arkadaşlar bir hemen girelim. Sadece arkadaşlar ben neden dükkana girdim? Neyse. Savaşçılara girersek arkadaşlar Quality kromatik olarak biliyoruz arkadaşlar. Bir de Cin var arkadaşlar. Sadece Cin'le Quality yok zaten. Hemen bir Surge seçiyoruz. Bir de Mega Surge Surge aldım. Arkadaşlar oyuna bir de böyle bir şey geldi. Birebir versus atma modu geldi arkadaşlar. Ben bugün onu size göstereceğim. Birebir versus atma modu. Çok güzel bir mod. Ee, birebir arkadaşlarınızla oynayacağınız bir mod. Bak şu an sadece ben varım. üç kişi olmam gerekirdi burada. Sadece ben varım. Zaten Surge yavaş olduğu için. Bak hemen aksesuara tıklıyorum. Hemen hızlandım. Burada ulti kasamazsınız arkadaşlar. Değil mi lan? Zaten ulti kasamazsınız çünkü adam gerek buraya bir tane. Mesela dibimde bir bot olsa ona ulti kasa kasa doldururdum. Ama ulti kasamadığımdan olmuyor. Neyse. Hem Mega Şövalye Surge'ü gösterdim size videonun içerisinde. Hem de şey yani nasıl desem böyle bir şey. Ve arkadaşlar bugün hemen e, bugün arkadaşlar biliyorsunuz Colette demiştim, dövüşçü demiştim. Kimse vergiden kaçmaz. Colette acımasız bir, bir vergi memurudur. Düşmanlarına sağlık puanları toplar ama kendisinden has yöntemiyle. Colette arkadaşlar şöyle bir karakter arkadaşlar. Ben bu karakterin size özelliğini göstereyim. Surge bildiğiniz gibi bir seviye seviye atlıyordu. Bu ise arkadaşlar bu e, her bir vurduğu küçük mesela az canlı karakterlere şöyle bin dört yüz vuruyor ilk başta. Dur tutturamadım dur. dokuz yüz on, sonra beş yüz doksan bir, sonra üç yüz seksen dört, sonra iki yüz elli, sonra iki yüz, sonra iki yüz, sonra iki yüz. Yani iki yüze kadar düşürüyor. Ondan sonra düşürüyor. Her bir vurduğu karaktere düşürüyor. Ama El Primo gibi bazı büyük karakterlerde bin bin hasar vuruyor. Onları hiç düşürmüyor yani. Tam hedefinde vuruyor. Sadece küçük robotlar mesela bunlara kaç vuruyor ise bunlar beş yüzden başlayıp düşüyor iki yüze kadar ya da yüze kadar. Ultisi ise arkadaşlar ben Bull'a benzettim ama Bull'un geri böyle alması yok. Kitabı açıyor, hızlı gidip geliyor. Durun tekrar deneyeceğim. Bak şimdi. Bak böyle Ve arkadaşlar bir kez daha deneyeceğim. Böyle bak, böyle gidip geri geliyor ya. Bu benim hoşuma gitti. Her bir karaktere iyi bir hasar veriyor. E, yani vurduğu atışı gibi değil. Neyse arkadaşlar, çok uzatmaya gerek yok. Yanımda kimler var? Ben hemen bugün onu söyleyeceğim. Yanımda Ahmet Kan var.
Merhaba.
Buğra var. Ve Samet var arkadaşlar. Bir de Koet Koelit. Oğlum Koelit. Kan söyler misin?
Colette.
Colette. Yani Koelit diyelim de. Colette arkadaşlar bu sezon efsanevi değerinde arkadaşlar. Surge bu sezon ise gizemli değerinde arkadaşlar. Ve Gale ise arkadaşlar bu sezon destansı değerinde. Ben de sadece Coelit diyelim. Coelit ve Cin yok arkadaşlar. Coelit, ben bunun adını çözemedim arkadaşlar. Bir yorumlara yazın yani. Neyse bir de arkadaşlar kulübümüze katılmayı unutmayın. Gereken kupa hala bin kupa, değiştirmedim. Değiştirebilirim, ondan hemen katılın. Kulüp on yedi kişiyiz arkadaşlar. Kulüpte toplam on yedi kişi var. Gördüğünüz gibi buradan or oraya kadar bizim Can diye bir arkadaşımız var. Onun da Cin'i var burada, gör, gördüğünüz gibi. B C Daryl'ı falan var. Başka Abdülsamet iki şu an oyun oynuyor. Ve arkadaşlar bir de ben size bunu söylemeyi unutmuşum. Ben söyledim mi ya? Neyse ben söylemişimdir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben Crow'u aldım. Ben onu da söyleyeyim arkadaşlar. Crow'u da buradan göstereyim. Crow'u da aldım. Bunun şeyini çek yapmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü Crow'u aldım zaten söylemiştim. Kulüpten biri ayrıldı arkadaşlar. O da Ahmet Kaan. İki ikiz e, Kaan'ın ikizleri var. Onun kulübüne katıldı. İsterseniz e, onun kulübüne de göz atabilirsiniz. Fenerbahçe.
İlla söylemem mi lazım?
Yine de söyleyeyim oğlum. Adamlar e, onunkine de bakabilirsiniz. O üç kişiler de ama yine de bize gelin arkadaşlar. Bizim kulüp de iyi. Bak.
Oğlum.
Bizim o şu an bizim kulüpten çıktı. Ark başkasının kulübüne girdi. Neyse arkadaşlar, o zaman Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. Etkinleştir yüz altmış.
Otuz taşı verme de bir de.
Oğlum bak ben vermiyorum. Neyse arkadaşlar, yüz altmış dokuz taş değerinde Brawl Pass'i alıyorum ve satın alma onaylandı. Brawl Pass açtım. Allah. Bura eleme yahu. on altı taşım kaldı. Nasıl bir imkansızlıktan. Demin yüz seksen taş. Ve gördüğünüz gibi Brawl Pass açıldı. Hemen buradaki Poco Stars'ı alıyorum. Durun arkadaşlar, ben geri geldim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Poco Stars'ı o zaman alıyoruz. Hemen Poco Poco hadi Poco Poco Stars geldi.
Oo, hadi o.
Poco Stars. Neden buna Poco Stars Olur anlamıyorum.
Poco Star. Star.
Mega kutuyu açmayacağım arkadaşlar. Bir yüz altını alalım şuradan.
Niye?
Çünkü onu sona bekletiyorum. Büyük kutuyu açıyorum. Hadi. Ha, cin gel ya. Nasıl bir cinsin ama ya. Poco çıktı bak. Poco'yu aldım.
Poco ya, Poco Star.
O zaman mega kutumuz da buradan bir coşarım dedim de ama
Be.
beş yazması da benim kalbimi kırıyor ama çok üzücü ya. Neyse arkadaşlar, diğer Brawl Pass videolarımız da devam edecek arkadaşlar. Yeni sezon geldi ya. Onun o da gelmesini istiyorsanız hemen like atın. Colette'da o, o öyle bir video çekebilirim. Sonra kötü Colette'da çekebilirim. Oğlum şunun adını bir türlü söyleyemiyorum. Neyse.
Kötü Colette.
Ve arkadaşlar oyuna sadece güncelleme dışında her şey gelmedi. Şuna bir basalım. Sonra bir de Crow'a basalım. Crow da varmış. Arkadaşlar ikisi zaten iki oldu. Biri de üç oldu. Neyse. Bir de oyuna arkadaşlar şöyle bir şey geldi. Ben size bunu göstereyim. Jesse'nin gözleri değişti arkadaşlar. Bakın nasıl yıldız yıldız çekiyor. Sonra başka başka neler geldi oyuna.
Rico'nun arkası.
Rico'nun arkası arkadaşlar. Rico Shift'i daha önceki tane alacaksınız arkadaşlar. Sizde var mı bilmiyorum da. Arkasına böyle çarpı işareti gelmiş. Başka başka El Primo'ya bir şey gelmedi. Shelly'e bir şey gelmedi. Neyse bunlara bir şey gelmedi. Bir de bir karaktere daha geldi arkadaşlar. O da Surge arkadaşlar. Surge'ün kendi kostümüne gitmeniz gerekiyor onun için. Ve Surge'ün bakın buraları değişmiş. Ve bütün pinleri de zaten bende mevcut. Neyse arkadaşlar. O zaman Brawl Pass'i etkinleştirdiğimize göre bir Poco Stars'ı tek değil de o kupa olduğu için onu bir bakalım arkadaşlar. Poco Stars bakın böyle güzel bir kostüm ama bakın atışları değişik mi yoksa kandırıyorlar mı gene? Sadece bir bot açık, bir botu açık bırakacağım arkadaşlar. Bunu da
Bari karşı takımdan bıraksaydın.
kafa derisinde mi oynasam? Dur. Taş takım. Boluk kırlık. Boluk kırlıkta oynayacağım da.
Bolluk ve kıtlık.
Bolluk ve kıtlık. Sadece
Bolluk ve kıtlık.
üç kişi olsak yeter. Ay, üç kişi yani oyunda üç kişi olsak yeter arkadaşlar. Hemen hemen bir bakalım. Bir de oyun ekranı da böyle güzelmiş. Emz'in kostümü bir ara da geldi arkadaşlar. Allah Mortis Singazen. Oğlum bak üç kişi bırakıyorum, adamları illa bana uyuyor ha. Ya da o atışları böyle mi? Değişik mi? Ama değişik değilmiş lan, aynı. Değişen bir şey yok. Oğlum Mortis. Şansına git onlar benim. Bırak lan onları.
Ama alsan ya. Dynamite'ı da öldür.
Şu Dynamic bana çok engel oluyor. Aa oğlum bırak da po...
Şu Dynamite'ı öldürecek misin?
Tamam aha. Ağzını sıçtım.
Mortis şimdi alacağım lan.
İnternet kastı, internet kastı.
İnternet ağzınıza yapıyor. İkinci maçta sizi geçeceğim lan. Ben böyle bir inatçı çocuğum. İkinci maçta sizi geçeceğim. Yeter lan. Neden Dynamike'le Mortis? Zaten Mortis anladım da Dynamike nereden çıkıyor? Eşek Dynamike ya. Şimdi Rico'yla Bull çıktı ağzına ama ya.
Ortaya gir, direkt ortaya gir.
Adamlar beni öldürmek için.
Bak orada bir sürü kutu var. Yaklaşma. Otomatik.
Otomatik basma lan. Salak mısınız?
Otomatik. Ne oluyor be?
Bir de arkadaş Supercell böyle bir hata yaptı arkadaşlar. Galiba.
Kasıyor.
Şu an bir kasıyor arkadaşlar. Şu Wi-Fi sorunu bir çözse ya. Çözmüyor, ondan sonra bana kalıyor. Ya yediliyim lan, o bulu bir buldum mu? Hayatı zindan edeceğim onu. Neredesin lan? Çimenler arasına mı saklandın? Oğlum yukarıdasın, gördüm. Arkadaşlar sanki değişik gibi. Kostüm şeyi. Lan bir de video on dakika olmuş lan. Yani neyse. Videoyu şuralarda bitireceğiz. Şu Bull Bey'i keselim. Bull gel lan oğlum, ben Poco'yum lan. Hiç korkmuyor. Hiç seni döverim demiyor mu? Aa abi abi.
Bak de dedi. Seni döverim dedi.
Seni döverim mi? Sen kimsin?
Öldür onu.
Ya oğlum yeter kes kasmazsa daha iyi bir vurabileceğim. Neredesin lan? Oğlum adam zehre ölüyor lan. Hadi hemen öl de şu videoyu iki dakikada bir kapatalım. Video çok uzun olmasın lan. Beni zorlama lan ağzına şimdi seni. Oğlum internet arkadaşlar internet çekse alacağım. Ama alamıyorum. Yanımızda Poco.
Aldın ya.
Neyse Poco Stars'ı denedik bugün de.
Poco Star.
Poco Stars işte oğlum, boş ver.
Poco Star.
Ulan şimdi sana Poco yap.
Stars diyor ya.
Stars. <laughs> Neyse videomuz da bu kadar oldu arkadaşlar. Bir de bir buçuk haftadır video çekmiyoruz. Arkadaşlar bir buçuk hafta. Bak bir buçuk hafta geçti. <laughs> Bir hafta ondan bir buçuk hafta, iki hafta olacaktı. Hadi çekelim dedik. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, kulübümüze tekrardan diyorum katılmayı unutmayın ve yorumlara, yani yorumlarınıza hangi kostümü daha çok sevdiniz? Poco Stars mı yoksa kötü Coelt'i mi? Siz kendiniz yazarsınız. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.